Herkese selam arkadaşlar, ben Bozkurt T V'den Göktürk. Arkadaşlar bugün yeni bir video çekiyorum. Bu oyun arkadaşlar resmen G T A'nın okulda geçen versiyonu. Zaten işte G T A'nın yaptığı şirket yaptı bu oyunu da iki bin beş yılında. Yani o, bu oyunu aranızda bilmeyenleriniz olabilir. Bilinmeyen bir oyun çünkü.
You'll see.
O, yani arkadaşlar oyun G T A'nın okulda geçen versiyonu aynı.
I'll get you, Mayo Stain!
Bakın dövüyorlar, dövüş yapıyorlar. Lan obez.
You sicko! You're supposed to not hit me right now. Enjoy your trip.
Bak bak bak. Bak beni döveceğini sanıyor şu an.
You'll learn to like it.
Ama ben şimdi onun ağzını burnunu
That's unsanitary.
iğrenç. Bu da burada burada kaldı şişko. Sen ne yapıyorsun lan burada?
My cover was blown there. That they'd figure out that I'm actually wow, that never. Chill.
Bunu da dövüyoruz şu an arkadaşlar. Bunu odamıza götürüyoruz hatta. Tövbe.
Hey, what?
Kaçıyor. Şu an derse de gidebiliriz. Ders de yapabiliyoruz. Şu fotoğraf bu okulun, şu an okuduğumuz okulun mezunlarından.
Johnny Vincent, you're in a world of trouble. Report to the office for your punishment.
Yangın söndürücüyü aldık. Yangın söndürücü. Evet, dışarı çıkalım. Yatılı okuldayız. Arkadaşlar bu oyunda diğer G T A'larda olmayan özellikler var. Mesela gidip adamlarla konuşabiliyorsunuz.
Hey, what's new?
Dudes!
You okay?
Okay, look, I'm connected around here. What do you need?
How's it going?
You know, if there's something I could do or say, maybe.
Hey, hey.
Oh, man, I love horror movies. Oh, I gotta go, Jim. See ya. Why'd Mister Gallagher...
Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi e, alt tuşuna basarak oyundaki adamlarla konuşabiliyorsunuz. Yani bu bir tek G T A beşte var diye biliyorum.
Gotta go, Jimmy.
Burada da bir tane ayımız var.
All right, take it.
Just what Russell wanted.
Çocuğa para, hani şu anda adama para verip onu kendi tarafımıza çektik. Şu an o bizden. Bu arada derse girmedik, çakalız biraz. Bu oyunda şöyle şeyler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela kız buldunuz. Kızın yanına gidiyorsunuz.
You wanna hang out? I don't mind.
I
Arkadaşlar ben şimdi left alt'a basarsam hoş şeyler olmayabilir. Basmıyorum o yüzden. Hoş bir görüntü çıkmaz çünkü. Okulun içine girelim. Burada inekler var.
All right.
Burada, burada okulun kabadayıları var.
You all right?
Up yours. What's the dealio, dude?
Oğlum bu nasıl okul lan? Herkesin üniforması farklı.
Later.
Ben oyunu yazın indirmiştim arkadaşlar. İlk defa işte yazın bitirdim Haziran'da. Aylar sonra tekrar giriyorum. Bayağı güzel ya. Sapanımız da var şöyle. Dur lan, sapanımız da var. Okulda sapan getirmek zaten. Bir tane sapan deneyelim. Şu sporcu.
How did that happen?
Şu ha, senin üzerine denedik. Şeyimiz de var ha. Bu bunun adı neyse artık. Okula sokmamamız gereken her şeyi getiriyoruz. Mesela bir tane kavgaya karışalım. Oyunda hocaları bile dövebiliyoruz yani. Mesela yani muz hop. Bir tane ders var, derse girelim. Ben bu dersi
Really need to beat someone soon. Why are you wearing those pants?
Hoca var mesela, hocayı dövelim mi?
You have crossed that line.
Bak bak.
That hurt you much more than it hurt me.
Bak adama biz şu beyaz üniformalı adama para veriyoruz.
I hope you enjoyed that as much as I did.
I gotta get outta here.
Kaçıyor ya.
Welcome to photography class. I'm Miss Phillips. I'll be handing out your cameras and first assignment in a moment.
Mesela şimdi hoca bizi yakalayıp derse getirdi.
I can't believe she asked me that. Of course I'm the center of my... What's going on?
Hey, dude!
A freaking beast. All good?
Yep, you would win. No contest here.
Şimdi kavga çıkartacağız ve
Oh, remember when we were...
dur dur.
Oh, crap. I need to go. Man, you just made a mistake. Get out.
Kavga çıkartmaya çalışıyoruz.
Hey, Jimmy, uh, uh never mind.
Adam tırsak çıktı, kavga çıkarmıyor, kavga etmek istemiyor.
I suck at them and no one likes
Bunu döveceğiz şimdi.
It's the world's smallest violin playing just for you.
Ha.
Hey, sometimes
Lan oğlum adamı hasta etmeyin. Hocam bak seni de döverim hocam. Hocayı, matematik hocasını dövdük arkadaşlar. Türkçe hocasını da dövüyoruz.
I've been wanting to do that for a long time.
O bizi dövdü.
A goal. Something to work toward.
Lan sen niye okul üniformanı giymedin lan?
I wish someone would cause some trouble.
You Two time.
I need your help.
Adam okul üniformasını giymemiş.
Oh, hi! <laughs>
Oh, come on, don't be such a wimp.
Hi!
You, you think you're so cool, but you're just fake.
Hey, my name's Jimmy. You want to make out?
Yok yok yok.
I wonder if I can skip it.
Aha bak ben şu adama hep gıcık kapıyorum şu çocuğa.
Let me go.
Bakın benim arkadaşlarım hemen geldi şu an. Seni döveriz lan burada. Senin ağzını burnunu kırarız ha.
It's people like you that cause unrest.
I'll show you force equals mass times acceleration.
You're such a new-new head.
Kalksana ya, bir daha döveceğiz şimdi. Kaç kişi geldi bak.
Sorry, but I have to go study. This blood's gonna be on your hands.
Vurun gençler, vurun.
Take that! And that!
Bak arkadan biri geldi, vurdu.
Any better than me. I have to go call my mom.
Hepimiz döveceğiz şimdi.
Ten reasons why you ain't any better than me.
Hi!
I'll give you ten reasons why you ain't any better than me.
You're such a new-new head.
Take that!
I'm gonna hit you till you low.
And that!
I'll give you ten reasons why you ain't any better than me.
Ya uzatma gel ya.
For I am wearing my rings of protection.
You're such a new-new head. You're such a new-new head. This is so embarrassing.
It has felt like ages since I've seen you last.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelirim. Bu tarz oyun videolarının daha çok gelmesini isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir daha görüşmek dileğiyle.